Arkadaşlar bu kanalımda gördüğünüz civcivlerim, küçük civcivlerim, bakın merhaba bu arada. Bakın beni yiyecekler ama yemi yemiyorlar. Artık büyüdüler, kocaman tavuklar oldular. Hepsi de horoz. Şeyler oraya buraya. Küçüklükte küçük yem yedikleri için bu yemi istemiyorlar nedense. Gel gel. <laughs> Düştü bile vallahi. Paylaşacağım diye düştü. Gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunlar küçücüktü küçücüktü. Bir haftalıktı geldiklerinde. Kocaman horoz oldular, büyüdüler. Ama yem yemiyorlar hala. Yeşillik istiyorlar. Seviyorum ben onları geldikçe bunları. Seviyorum, seviyorum, seviyorum ben onları. Huyuşlayını, huyuşlayını. Çok tatlılar. Ötmeye başladılar arkadaşlar. Hepsi birden ötüyorlar. Hepsi birden ötüyorlar. İki tanesi inşallah yumurtlayan perim olur, bilmiyorum. Şu küçük var bir tane. Bundan şüpheleniyorum. Yumurtlar diye. Susamışlar. Susamışlar, susamışlar, tatlılar, tatlılar. Fıyış, fıyış, fıyış.
Bakın arkadaşlar.
Ne olmuş, ne olmuş? Susamışlar, su içiyorlar. Su getirdim. Çok tatlı olmuşlar. Arkadaşlar görüşmek üzere diyorum sizlere.